Sevgili Bergama İlçe Başkanım, yeni yılınızı en iyi dileklerimle kutluyorum. Sizin şahsınızda Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını gururla taşıyan yönetim kurulu üyelerimize, kadın ve gençlik kollarımıza, tüm partilerimize selamlar, saygılar sunuyorum. Milli iradenin hapiste değil, mecliste olacağı günler yakındır. Özgürlükte Bergama'da buluşma, 2013'ü adalet ve iktidara yürüyüş yılı yapma heyecanıyla demiş Mustafa Balbay, bir nolu cezaevi Silivri. Değerli arkadaşlar, Kemalist aydınlar toplumu, Türkiye toplumunu ileriye taşıyan aydınlanma meşaleleriydi. Kemalist aydınlarımızı, gazetecilerimizi, yazarlarımızı 80'li yılların sonunda birer birer katlettiler karanlık güçler. Kimi tetikçiler yakalandı ama arkalarındaki asıl gizli güç her zaman kaldı ve kalmaya devam ediyor. Bu mücadele bitmeyen bir mücadeledir. Onlar Türkiye adına, halk adına, emek adına canlarını feda ettiler. Türkiye için feda ettiler. Muammer Aksoy, Uğur Mumcu, Çetin Emeç, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı ve daha niceleri. Ama bu bitmeyen bir kavgadır arkadaşlar. Ve bu kavgada biz yerimizi halktan yana, emekten yana koyduk ve Türkiye için, ulusumuz için mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz. Bu iradeye sahibiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ve Uğur Mumcu'nun ve diğer demokrasi şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Sözü Gençlik Kolu Başkanımız Sayın Emre Nesil Aslan'a bırakıyorum.
Arkadaşlar biz Uğur Mumcu için bir küçük bir yazı dizisi hazırladık. Cesurlar bir kez, korkaklar bin kez ölür. Uğur Mumcu aynen şunları dedi. Ben Atatürkçüyüm. Ben Cumhuriyetçiyim. Ben laikim. Ben anti-emperyalistim. Ben bağımsız Türkiye'den yanayım. Ben özgürlükçüyüm. Ben insan hakları savunucusuyum. Ben terörün karşısındayım. Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Öyleyse vurun, parçalayın. Her parçamdan benim gibiler beni aşacaklar çıkacaktır denildi. Uğur Mumcu 24 Ocak 1993 günü bir suikaste kurban gitti. Bugün Mumcu'nun ölümünün 20. yılında onu hep beraber hatırlıyoruz. Uğur Mumcu cinayeti halen daha aydınlatamayan, kamuoyunda, akıllarda pek çok soruyu bırakan bir cinayet. Eğer isteseydi büyük kanalların, gazetelerin başında çok çok fazla paralar kazanıyor olabilirdi. Ama o bunu hiç istemedi. O doğruyu tercih etti.
Biz bugün halka, siz vuruldunuz ey halk, senin kalbine konulan bomba Uğur'u öldürdü. Hrant Dink'e, Muammer Aksoy'a, Gaffar Okkan'a sıkılan kurşun sana sıkıldı. Haykır artık acını ey halk. Katledilen senin aydınlığın, senin geleceğin. Unutma onları, hatırla ey halk. Zaman aşımı haksızlığına kurban giden adaleti topluma tekrar hatırlatmayı, aydınlık düşünceyi yaşatmayı kendimize görev addediyoruz. Artık bu topraklarda aydınlar katledilmesin. Adalet hakim olsun, uğurlar olsun.
Evet arkadaşlar, karanfillerimizi bırakıyoruz. Onu gel.
Abi ne oluyor burada?
Başkanım teşekkür ederim.